Selamlar sevgili can dostlarım. Bugün sizde Among Us ile karşınızdayım ve ikinci bölüm ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi yine imposter olduk. Biraz zor oldu. Biraz nereden baksanız bir otuz dakikadır deniyorum imposter olmayı. Ve sonunda olduk. Dur daha bismillah. Şeye daha zor girdik. Lag. Gençler, şeyi kısmak zorundayım birazcık oyunun sesini. Benim sesim çok az geliyor. Okey, böyle iyi. Hemen kime oy veriyoruz? Bizim adam çıkmış. İnşallah bana vermezler. Oğlum ne oluyor la? Herkes çıkıyor önünden. Deminden beri uğraşıyorum imposter vermesi için. Ben speak verdim. Güzel bir Türk odası buldum. Demin yabancı bir Türk odasıydı. Orada arkadaşlarla, işte yabancılarla konuşamıyorum. O yüzden bu iyiydi. O kim oğlum çocuğu diye. Bana vermemişler Allah'tan. Çünkü ben uzaktayım şu an. Yerden uzaktayım. Zaten bizim arkadaş poster oyundan çıktı. On bir kere neden çıktı ne on yedi. Şuraya gel abi. Şimdi buradan elektrikleri kes. Sıraya bir kaymamız vardı orada da. Adam varmış onun. Şu elektrikleri yap önce. Kaç kişi var burada? Kimse yok. Yok. Fuck man. Hı. Şuna biraz işimiz uzun sürer. Elektrik kapılarını kapat. Kimse var mı? Oradan benden çıkarsak bizi görür. Hadi çık odanın kapısına. Kamera odasında kim var? Kimse yok. Şurada bir kişiye kaymam lazım. O kişi sera olabilir. Biraz uzakta kalalım. Evet. Evet. Acı. Emir. Çok teşekkürler. Çünkü Lak oraya gidecekti ve basacaktı. Ben oradan geliyordum patlamak. Oy bana verecek kahverengi. Yok. Emin misin?
Pink. Böyle katil beni kovalarken gördüm. O zaman nerede? Türk. Mehmet Türk. Allah'tan şey gelmedi. Emir bas, hayır basma seni butona. Direkt, direkt zaten beni sadece dost olalım dedi. Aga be. Emir. Emir senin yüzünden şerefsizlik yaptı çocuğa. Bana kim verecek acaba? Şeker. Siktir. Oh, piçlere bak. Piçlere bak. Hmm. Hadi be bro. Seni bekliyoruz. Til beyaz. Ben beyaz mıyım? Bir dakika. Bak. <laughs> Bak. <laughs> I'm imposter. Evet, bir kişi kaldı. Nereye gidelim? Hemen Tibet'te görevimiz var. Buraya gitmeyelim bence. Mor amçık. Oha, kaç kişi var lan burada? Şimdi bunu koyarsa orada iki kişi gidiyorlar. Bir daha yeni. Bu sefer bunu çarpalım. Oğlum hadi lan çözün şunu. Kazandık bu arada. Lan salak herif. Çözsenize şunları. Ulan şey olarak kazandık bu oyunu. Aga be. İyi oyundu. Ve bu videomuzun sonuna geldik. Daha böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.